Merhabalar sevgili güzel güzel hava grubu arkadaşlarım. Öncelikle İkizler Burcu'ndan başlayacağız. Ardından Terazi ve Kova olarak devam edeceğiz. Yalnız bugün değişik bir format yaptım. Öncelikle ilişki açılımınız, ardından iş açılımınız ve yalnızlar olan için, yalnız olanlar için de bir de açılım yapacağım. Bu formatı daha önce yapmadığım için bir karışıklıklar olabilir. O yüzden karıştırmayacağım. Çünkü burada hepsinin notunu da aldım. Ama en azından çünkü burada herkesin ilişkisi var, yalnız olanlar da var. İşle ilgili beklentiler olan arkadaşlarımızdan sürekli mail alıyorum. Ve bunun için de böyle bir format yapmaya karar verdim. Bundan sonra da böyle yapmayı düşünüyorum. Evet, şimdi geliyoruz. Öncelikle ikizler olan arkadaşlarımızın ilişki açılımı ki bunlarda da evliliklerde geçerli arkadaşlar. Bunları da muhakkak muhakkak dinleyin. Evliler için özel bir açılıma gerek yok. İlişki denildiği zaman hepsini kapsıyor. Merak etme, sadece şu anda sevgili olanlara bakmıyoruz. Değil mi? İlişkisi olan herkese bakıyoruz sevgili ikizler. Evet, şimdi geliyoruz sevgili ikizlerin hayatında neler oluyor? Evet, aslında biraz daha böyle ailevi konular veya da parasal konularda biraz sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bir kriz noktası var, bir türlü düzelmiyor da bu ilişkide gerçekten ciddiyet bekliyorsunuz ama bir türlü yerine oturmuyor dediğiniz bir süreçtesiniz. Niye böyle gidiyor acaba bu ilişki? Çünkü senin onun senden işte aslında onun için düşüncelerin gerçekten o seninle mutlu diye ya da bu kişi senden uzakta olabilir. Yani şehir dışında da olabilir. Taşınmış olabilir, uzaklaşmış ya da sen ona gerçekten sık sık görüşemiyorsunuz olabilir. Seninle mutlu olduğunu düşünüyorsun. Ama yalnız yalnız. <clears throat> Sevgili ikizler, partnerin geçmişteki konuşmaları, yani senin geçmişteki hayatınla alakalı düşünceleri var onun kafasında. Bunlarla ilgili bir düşünceye sabitleşmiş. Eyvahlar olsun. Dur bakalım. Evet, bununla ilgili seni kendini biraz daha geri çekiyor. Bununla ilgili biraz içinde sıkıntı yaratmış. Ama sen burada ilişkiyi tekrar yeniden toparlamak adına beklenti içerisindesin. Evet, istiyorsun ama bak o kısıtlıyım diyor. İstemiyorum şu anda. Birazcık daha bekle bakalım. Biraz bulunduğu yerden pek keyif alan ve şu anda da sana bu konuyu çok açmak istemeyen ve gördüğün gibi paraları sıkı sıkı tutuyor. Yani kendini sıkı sıkı tutuyor ve sen onunla daha da mutluluk içinde kalmak istiyorsun. Ama şuna bakarsak normal olarak dışa yansıtması sana karşı ilgisi ve sevgisinin olduğunu ve aynı şekilde sen ondan ne kadar ilgi bekliyorsan o da senden bekliyor, merak etme. Bu da sen onunla ciddiyet düşündüğün, mutlu olmak istediğin bir süreçtesin sevgili İkizler Burcu. Çünkü ilişkiye baktığımız zaman evet, aslında birbiriniz için emek verdiğiniz bir ilişki bu. Zafer var, zaferler kazanmışsınız ama şu an bir yalan söylüyor ya da kaçıyor benden dediğim bir süreçtesin. Ama merak etme, bu ilişkin bir haftaya kadar yeniden toparlanacak diyor sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet, bazı geçmiş konular, geçmiş aranızda bu konularla ilgili de problem yaşamış olabilirsiniz.
Problem yaşamayın ya. Hep güzel şeyler çıksın. Hep güzel olun, iyi olun. Anlayın birbirinizi. Çünkü siz kendinizi haklı olduğunuzu düşündüğünüz sürece karşı taraf da kendini haklı olduğunu düşünüyor. O yüzden empati yaparsınız, daha da iyi anlaşırsınız. Evet, şimdi bir de sevgili ikizler, iş hayatınız nasılmış bir bakalım. Evet, işinde aslında böyle bir devlet adamlarıyla bir iş yapıyorsun. Ya da devlet adamlarıyla bir iş yapacaksın. Ya da bir memursun. Yani bununla ilgili bir düşüncem var. Evet, bununla ilgili bir haber, belki de buralardan bu uzaklaşma yaşayabilirim. Gidecek miyim acaba? Yükselecek miyim acaba? Daha rahat bir hayat istiyorum dediğim bir süreçtesin ve aa, nasıl bir karttır bu böyle? Ay ay karta bak. Ay çok <laughs> affedersiniz çocuklar, çok affedersiniz. Yani direkt hiç kesmiyorum. Aynen devam edeceğim çünkü. Böyle düştü çünkü, kusura bakmayın. Evet, yenilikler geliyor. Yeni bir belki de araba alacaksın. Belki yeni bir hayat kuracaksın kendine. İş de çıkabilir. Yeni bir yere geçeceksin. Hiç de korkacak bir şey yok sevgili ikizler. Evet, gelelim şimdi sevgili ikizler olan, yalnız olan ikizler için. Şöyle bir kart açıyorum. Bakalım nedir sürecimiz sevgili ikizler. Yalnız olan ikizlerin şu anda, evet, artık hayatınızda gerçekten aslında bir duygusal bir bağ varmış daha öncesinde. Şu anda böyle insanlara artık güvenim kalmadı dediğiniz ve bir ilişkinin bitip yeniden başlamasını da isteyen e, sevgili ikizler var. Bu ilişkinin bittiğini artık kabul edin. Yeni bir ilişki içinde birazcık daha yalnızız. Yeni bir ilişki şu anda gözükmüyor. Biraz daha parasal anlamda kendinize doğru dönüş yapacaksınız. Para ve biraz daha yükseliş. Yani parasal konular biraz daha gündemde olacak sizin için. Evet, hala abone değilseniz abone olabilir. Kişi özel danışmanlık isterseniz de bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Peki, şimdi geldik sevgili terazilere. Sevgili terazilerin ilişkisinde neler oluyormuş? Hadi bir bakalım. Evliler de dinleyebilir bunu. Normal ilişkisi olan insanlar da dinleyebilir. Evet, bir bakıyoruz ilişkilerde neler varmış. Yani eğer ki ilişkisinde kopma yaşadıysanız, yalnız ol şey, e, ex partneri diyorum. E, onun hayatında da neler oluyor? Az çok buradan da e, biraz daha öne çıkarak bir bilgi edinebilirsiniz arkadaşım. Evet sevgili teraziler, bakıyoruz. Evet, bir yıkım yaşamış, bir moral bozukluğu yaşamış. Bu da onun hayatındaki ateş burcundan bir insanla alakalı da diye olabilir. Ya da kendinizi şu anda toparlamak istiyorsunuz. Çünkü iyi bir kötü bir yıkım yaşanmış. Yani ev hayatınızda ya da birlikteliğinizde bir yıkım yaşanmış ama toparlanmasını da istiyorsunuz. Bu ateş burcundan biri de olabilir. Sizin biraz küstüğünüz, artık bir şeylerden bıktığınız, sıkıldığınız gözüküyor.
Ya da o benim benden bıktı, artık sıkıldı da diyebilirsiniz. Onun için de sizin düşün, şey, partnerin sizin için düşüncesi de aslında sağlam. Bu aralar biraz yalnız mı bıraktınız birbirinizi? Bu da biraz yalnız kalmış gibi gözüküyor partnerde. Birbirinizi anlamıyor musunuz acaba? Karşı partner ne kadar aranızda bir şeylerin zor gittiğini görse de, bir şeyler bitti diye düşünse de, çünkü bakın bir güven vermeniz gerekiyor. Karşı partner güvenmediğini gösteriyor. Çünkü burada artık somut bir şeyler yapmanız lazım. Sağlam hareket etmeniz gerekiyor. Sizin zaten onunla işle ilgili biraz bu ilişkide maddiyatla alakalı çalışıyor, çalışmıyor, işte güçler, biraz bunlarla ilgili bir sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bundan dolayı ilişkinize yansıyor bu da. Bu diyor ki ben kendime güveniyorum. Sizin de süreç, şey, partnerinizin sürecinde de bir şeyler sona gelmiş olsa da ben bunu toparlayabilirim diyen bir partner ve sizi seviyor. Yalnız sizin böyle bir e, terazi, tam da kendi kartınız çıktı. Böyle biraz engelli, kendinizi ilişkiye tam olarak vermediğinizi, bu ilişkide birazcık e, zorlaştırdığınızı gösteriyor. Çünkü ilişkide bir küslük olmuş, bir yıkım olmuş yani bu sizi birazcık büyük ihtimalle yıprattı. Çünkü bu karşı partnerin kadın olan hangisinizse, sizseniz ya da partnerinizse, biraz burada üstünlük sağlanmış. Yani üstünüm ben, güçlüyüm ben. Biraz bir tartışmalarda haklıyım, haksızım konuları geçmiş ve siz burada haklı olmak istiyorsunuz. Haklı olduğunuzu düşünüyorsunuz. Karşı partner de aynı şekilde haklı olduğunu düşünüyor. Önümüzdeki günlerde senin için, pardon önümüzdeki şu andaki gündemde bir yerden bir beklentiniz var. Bir haber bekleyebilir ya da bu ilişkiyi gerçekten ayaklarımın üzerine basmak istiyorum artık yeter dediğiniz noktalarınız da olabilir. Parasal anlamda da bir gelişme olacak hayatınızda da bu ilişkiyle ilgili güzel bir haber gelecek ama <clears throat> bir bir hafta daha böyle bir kaçışınız olabilir, birbirinizden uzaklaşmanız olabilir. Çünkü yalanlar, biraz fazla üstüne gitmişsiniz ilişkinizin, o da aynı şekilde olabilir. Çünkü birbirinize karşı şu anda tam olarak net bir güvensizlik tablosu var ve birbirinize küsmüşsünüz sevgili teraziler. Küskünlükler var burada. Peki bir de terazilerin şöyle bir de gelelim işlerine. Hani bu kadar çok iş çıktı. Bir de iş hayatına sevgili teraziler, iş hayatınızda sizi neler bekliyor? Şu andaki durumunuz. Evet, aslında güçlü bir karaktersiniz. Ben bir şeyleri yapmak istiyorum. Bakın bir devlet adamları ile ilgili bir görüşme de yapabilirsiniz. Devlet büyükleriyle ilgili bir görüşme de yapabilirsiniz. Ya da kendinizi çok sağlam gördüğünüz bir yerdesiniz. Şu anda biraz içinizde korku var yalnız. Biraz kandırılıyor musunuz? Ee, yani mücadele etmekten mi sıkıldınız, bıktım mı artık dediğiniz bir süreçtesiniz. Evet, yeni bir başlangıç. Bu sizin işinizde şu anda ya bilmediğiniz, daha öncesinde tatmadığınız farklı bir iş alanına da gidebilirsiniz. Farklı bir yerden kaynak geliyor çünkü. Bununla ilgili yani ekstra bir iş de olabilir. Bununla ilgili bir gelişme olacak hayatınızda.
Evet, şimdi bakıyoruz bir de sevgili ikizlerin, şey pardon sevgili terazilerin, yalnız olan terazilerin hayatında neler oluyormuş. Evet, şu andaki ne hissediyorsun? Evet, yıldızlaşmak, yükselmek, yeni bir ilişki istiyorsun, anladık. Ve bir, kafanda bir yolculuk var. Belki yeni bir ilişkiye hazır hissediyorsun kendini ya da bir yolculukla alakalı olabilir. Yeni bir kişi de girebilir hayatınıza derken evet, büyük bir mutluluk. Hayatınıza yeni bir kişi girecek. Bu yeni bir kişi de belki Mart aylarında böyle bir kişiyle görüşebilirsiniz. Evet, hala abone değilseniz abone oluyor. Kişiye özel danışmanlık için de WhatsApp'tan bana ulaşıyorsunuz. Şöyle bir melek kartımızdan aralardan şöyle bir seçelim. Samimileşen ilişki, affedicilik, bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. Yani küskünlükler sona eriyormuş sevgili terazi. Evet, geliyoruz şimdi senin şu andaki aurandaki probleminin ne olduğunu gösterecek bize. Yaptığım ve yapmadığım tüm şeyler gerçeğin, sevginin ve bilgeliğin gelişmesine katkıda bulunuyor. Yaptığım ve yapmadığım. Kendini biraz çaresiz hissediyorsun büyük ihtimalle ama auran geniş, mor çıktı. Kendini mor ışıkla böyle doldur ve işine, hayatına odaklan diyorum sevgili terazi. Evet, şimdi geldik sevgili kovalara. Sevgili kovalar, hadi bakalım. Şöyle özgürlüğüne düşkün kovalar, sizin ilişki durumunuzda neler varmış? Şöyle bir inceleyelim. İlişkide neler oluyor? Bir görelim bakalım. Evet, partnerin de durumları aslında normal olarak iyi de gözüküyor. Kötü de değil. Gayet de güzel ama sonuç birazcık sıkıntılı. Hadi bakalım. Bak, onu da düzeltiriz inşallah. Şimdi güç, bakın toplanmasını artık ama kafanız çok karışık. Yani bu ilişkiyi toparlamak istiyorum diyorsunuz ama kafanızda çok karışık. Güç gösterisi, yani biraz ego savaşları yapıyorsunuz bu ilişkide ama bundan dolayı da geçmişe takılıyorsunuz. Yani acaba olur mu olmaz mı, toparlayabilir miyiz, toparlayamaz mıyız diye. Gücü biraz aşağıya çekin. Sevgili kovalar, gücü biraz aşağı çekin. Yani egoyu biraz aşağı çekip biraz daha uyumlu olmaya çalışın. Çünkü bu şekilde davranırsanız o ilişkiyi zorlaştırırsınız. Sorumluluklarınız sizin daha da çok ağırlaşır. O kendi haline bakar. Bu ilişkiyi taşıyan sen olursun. İlişkinin tüm zorluklarını taşıyan sen olursun. Evet, burada o zaten diyor ki beni çok istiyor, beni de seviyor, yeni bir başlangıç istiyor benden dediği ya da bu ilişkiyi kurtarmak istediğini ya da bu ilişkiyi devam etmek istediğini zaten biliyor. Şimdi karşı partnerin kafasında üçüncü bir kişi, üçüncü bir şahıs ya da bu işiyle ilgili daha farklı bir olanaklara gitmek istiyor. Kendi içinde <clears throat> yaşadığı bir durum var.
Ve ki burada sen ona karşı bir adım atmak ya da onunla ilgili bu ilişkiyi devam ettirmek adına güzel adımlar var burada. Yok yok, güzel güzel gidiyor. Ama sende bir sessiz şeyde, partnerde bir sessizlik var. Bakın bir şey göstermiyor artık. Yani senin belki de bunalıma girmen, e, bu ilişki için belki de bir şeyler çok zor gidiyor demesi onun sessizliğidir. Yani bir şey adım atmıyor. Sadece stabil bir şekilde devam ediyor bu ilişki dedin ama sen daha çok bu ilişkide ciddiyet aradığın, daha sağlam olsun dediğin bir süreçtesin sevgili kova. Şimdi ilişkide aslında normal olarak dengeyi yakalamışsınız. Bakın uyum var burada. Beraberliğinizin içerisinde ya bir başka birisi var ya da bu kişiyle siz artık hayatınıza devam etmek istiyorsunuz. Çünkü arkadaşlar, bazı arkadaşlar bana diyor ki ya bu değnek kartını gösterdiniz bana ama bu evlilik kartı. Evet, evlilik kartı. Yalnız kartlar yer, yerleri değiştiği zaman her kartın kendine göre bir yeri vardır. O yer değiştiği zaman kişinin hayatında ne olduğunu gösterir. Bu evet evlilik kartı ama bu kişinin hayatında evli de olabilir. Bu kişinin hayatında bir başka bir insan da olabilir diye de bir öngörü verir bize her zaman. Bunu söylüyorum. Bundan dolayı bir tatsızlık yaşanma ihtimali de var. Buna dikkat edin. Yani bu ilişkinizin içerisinde partner bu aralar neden bana böyle uzak davranıyor gibi bir düşünceye de girebilirsiniz. Evet, e, şimdi sevgili kovalar, bir de sizin iş hayatınıza bir bakalım. İş hayatınızda neler oluyor? İş hayatı olumsuz gidiyor, birlikteliğe yansıyor. Birliktelik olumsuz gidiyor, iş hayatına yansıyor. Hepsi bir arada. Peki o zaman iş hayatımıza şöyle bir bakalım. Üzüntü var. Yani bu biraz sizi yorabilir. Her şey birbirine uzak değil, yakın. Evet, bir iyi anlaşma yapacaksınız. Belki de bir ortağınız var iş yerinde. Belki de çalıştığınız iş arkadaşlarınızla ilgili güzel bir görüşme yapılacak ve yükselme. Maddi olarak da parasal anlamda da yükselmeleriniz gözüküyor. Ama parasal anlamda sıkıntı yaşadıysanız ya da bir borçla alakalı bir sıkıntınız varsa bu da çözüme gidecek. Onu da unutmayalım, este geçmeyelim. Evet, şimdi bakıyoruz. Kişiye özel danışmanlık için WhatsApp'tan bana ulaşabilir. Abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Evet, melek kartımız senin için nasıl bir yol izlemeni istiyor? Akıllıca olmayan bir karar, bir durumdan öğrenebilmesi gereken ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir. Evet, çevrendeki insanlara ki partnerin de ne demek istediğini burada çok çok daha iyi anlıyorsun sen. Evet, şimdi bir de melek kartı senin iç dünyanda neler varmış? Hadi bir bakalım. Tüm varlıkların kutsamasına yönelik tanrısal planın ortak yaratıcısı olarak gücümü şükranla ve sevgiyle kullanıyorum. Kendini güçsüz mü hissediyorsun sevgili kova? Bu aralar ben bir şey yapamam diye mi düşünüyorsun? Bu olumlamayı alırsan kendini daha iyi hissedeceksin. Evet, kendinize çok iyi bakın. Tekrar haftaya görüşmek üzere. Abone değilseniz aboneliklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşım.